Bugün inceleyeceğimiz ürün dünyanın en ucuz robot süpürgesi. Ya temizlik derdi bitti ya. Temizlik derdi bitti. Dyson'a Dyson'a binlerce lira. Ben gittim anneme aldım. Binlerce lira para veriyorsunuz. Gerek yok. Bırak. Annemden Dyson'ı geri alıp satıp bunu vereceğim ona. beş yüz liraya aldım diyeceğim. Ee, bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları izleyip abone olmuyorsunuz. Ee, abone olma oranı çok düşük. Abone olun yoksa... Ne sıcak ya. Ellerine. Ne oluyor abi üst katta? Burası rahatmış lan. Ay burada var ya. Bu ne alaka lan? Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Lütuf Gardiyanı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine saçma sapan bir ürünün inceleme videosu ile beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz ürün dünyanın en ucuz robot süpürgesi. Bu robot süpürge sadece beş yüz T L. Reklamını yapıyor gibi oldum. Ve tabii ki de Çin'den sponsorluk <laughs> aldım. Arkadaşlar bu robot süpürge sadece beş yüz T L ve bugün sizle bunu inceleyeceğiz. İki tane kargo sipariş etmiştim. İki kargoyu diye elime aldım. Ne olduğunu bilmiyorum içinde. Lan dedim bunlardan hangisi robot süpürge olabilir? Çünkü o kadar hafif ki. Yani ya bu e, bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları izleyip abone olmuyorsunuz. E, abone olma oranı çok düşük. Abone olun yoksa abone olun. Şimdi arkadaşlar ürünü açıyoruz hemen. Daha önce videosunu yine çekmiş olduğum bıçaklarımdan birisi. Bunu da shorts olarak atmıştım. Açık lan bu. Neyse biz yine diğer tarafından açalım ki biz açmış olalım ama bir tarafı açık bunun. Açalım bakalım. <coughs> Çok sıcak. Bu arada klima sesi gelebilir. E, çünkü klima çalışıyor. E, ürünümüz şu. İçinden başka ne çıkıyor? Evet arkadaşlar şimdi öncelikle bir bakalım. Burada saçma sapan bir kullanım kılavuzu var ve tamamen Çince bu arada. Ürünümüz şu. Aa bu. Yani e, hafif, malzeme kalitesi rezalet, dandik, altında saçma sapan burada püskül bile değil bu değişik plastik şeyler var. Tipi güzel bu arada. Kötü gözükmüyor. Minimalist bir tasarımı var. Üstünde hayvan gibi bir start butonu olması dışında. Şurada bir ne bu? Kapak. Evet bunu açtım. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Ha bu tamam pil. Arkadaşlar pilli şarj olabilir bir pil var burada. Tornavidayla açılıyor. Şu an açmayacağım. İçinde şarj olabilen bir pil var. Şarj girişi de şurada. Şarj kablosu var mı? Var. Saçma sapan bir giriş var. Ne olduğu belli değil. Haznesini açıyorum. Haznesinin çok büyük olduğu yazıyordu açıklamasında. Bakalım gerçekten öyle mi? Evet. Elimde kaldı lan. Neyse. Burada bir filtremiz mevcut arkadaşlar. Şu şekilde içi kirli lan bunun. Toz herhalde, bilmiyorum. Haznesi bu şekilde. Ha, böyle bir haznesi var bak. Saçma sapan bir şey yani. Haznesinin çok büyük olduğu yazıyordu. Bu büyük mü bilmiyorum yani, bence küçücük bir şey. Şu anda ben bunu çalıştırdığımda çalışması lazım. Testlerini tabii ki yapacağız. Şu an sadece şuradayken bir görmek istiyorum. Gerçekten çalışacak mı? İnşallah çalışır. Böyle şeyler genelde Çin'den bozuk geliyor çünkü.
Lan bana değil, dur. Bir saniye. Engel algılaması var bu arada. Çarptığı zaman dönüyor. Bak elime çarptı, dönüyor bak. Bak. Yani tabii aşağı düşüyor şu an burada ama engel algılaması var bak. Geri geri de gidiyor. Yani yön mön tabii siz veremiyorsunuz. Bu Allah'a emanet. Kendi nasıl isterse öyle gidiyor. Az önce geri geri gitti çünkü. Tutarsam ne olacak? Gitmeye çalışıyor. Ay üzüldüm lan. <laughs> Benim. Evet, şimdi bunun bir adam akıllı testlerini yapalım. Altında bu arada iki tane tekerleği var. İki tane dediğim gibi işte burada pervane gibi bir şey var. Sudan bir şeyler çıkmıştı, onlara bir bakalım. Aa bak burada şey var. Evet. Ee, bunu yapıştıracağız bu makinenin altına. İsterseniz e, ne bu? Paspas mı atıyor denir. Yani isterseniz sile de biliyor. Hani ne deniyorsa buna bilmiyorum adını. Ben zengin olduğum için böyle <laughs> açamıyorum. Ee, anladığım kadarıyla şu an Allah'a emanet yapıyorum bu arada. Muhtemelen bir bakalım. Şurada yazmış dümenden. Evet, bunu al. Altına yapıştır. Bu arada yani kağıdı bile siyah beyaz basmışlar. Renkli değil. Hiçbir şey anlaşılmıyor o yüzden adam akıllı. Yapıştırdım arkadaşlar. Cırt cırtını. Şimdi buna bunu takacağım. Aha direkt takıldı lan. Harbiden de. Evet, bunu buraya takıyorsun. Ya temizlik derdi bitti ya. Temizlik derdi bitti. Dyson'a Dyson'a binlerce lira. Ben gittim anneme aldım. Binlerce lira para veriyorsunuz. Gerek yok. Bırak. Annemden Dyson'ı geri alıp satıp bunu vereceğim ona. beş yüz liraya aldım diyeceğim. Abi artık sile de biliyor bak. Sil. Sesi bir değişti. Nedense. Aa algıladı lan. Aşağı düşmeyi mi algıladın sen az önce, ben mi yanlış gördüm? Evet, ben yanlış görmüşüm. Ee, iğrenç bir koku yayılıyor şu an. Bir, bir şeyler kontrolden çıktı, bir saniye. Şuraya ben birazcık su dökeceğim, tamam mı? Oğlum bak abone. Sen abone ol. Hala izliyor. Bunu da shorts'unu çektim. Bu da var <laughs> kanalda. Gördüğünüz her nesne shorts'u var. <laughs> İşte YouTube böyle yapılır. Ben suyu alıp gelene kadar sen hala abone... Şöyle azıcık bir bardak, küçük bir bardak su aldım. Hepsini dökmeyeceğim tabii ki. Bak şimdi şuraya. Bu biraz çok oldu <laughs> galiba. Ananı. Çalıştırıyorum. Şu an altına e, bezi takılı. Şöyle göstereyim bu arada altını yakın çekimde. Yakın çekim. <laughs> Yakın çekimde gösteriyorum. Verdim. Oğlum yanlış yere gidiyorsun. Şuraya git. Heh, süpür. Evet. Aha. Ne yapıyorsun lan? Ağzına sıçtı. Aa bozulacak. Sildi mi şu an? Bir dakika, bu değiyor mu? Ananın... İyi de bu çok az değiyor. Bu çok saçma. Hayır şey değmiyor ki. Bezi değmiyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bezi katlasak o zaman. Yani yine hemen Türk işi mantıklar gelmeye başladı saçma sapan. Bak şu an şöyle biraz daha dar taktım ki dokunsun diye. Şimdi de gücü yetmiyor hareket etmeye. Aa siliyor bak. Ne oldu lan?
Bozuldu. Evet, su testine pek geçebildiğini söyleyemeyeceğim. Piline miline de zaten su girdi. İnşallah bozulmamıştır. Çünkü videonun geri kalan kısmını çekmemiz lazım da. Yani bezinin kalitesine bakayım direkt. Evet, yani bir tane bir dal peçete herhalde bundan daha iyidir. Ben şurayı kendim sileyim de annem beni dövmesin. Evet, saçma sapan bir şey. Şimdi bunun toz testine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, normalde kahve dökecektim buraya. E, toz kahve dökecektim ama o birazcık fazla e, kalın olacağı için bunun için en azından onu alamayacağını düşündüm ve o yüzden karabiber aldım. Yani yazık karabiber. Bak şimdi şöyle birazcık buraya çok az dökeceğim. Bak çok az bir karabiber döktüm, tamam mı? Ah, döküldü. Hemen süpürmem lazım. Ne gerek var beş yüz liraya Çin'den aldığımız burada robot süpürge dururken. Ne gerek var Dyson'ı çalıştırmaya? Hadi göster gücünü. Ananı etrafa değil abicim, etrafa değil. Oğlum süpürüyor mu lan? on saat sürüyor şu an. Yani biraz da etrafa attı. Bir de intihar ediyor. Evet, bu koltukta akşam biri yatacaksa çarpılacak. Bak birazcık aldı, tamam mı? Yere atmakla beraber birazında. Şu an her tarafım karabiber oldu. Ee, ve bakıyoruz haznesine. Kader anı arkadaşlar. Bak şu an bu size evinizdeki süpürgeyi sattırabilir. Bu, ha dur, filtre. <laughs> Filtreyi de kaldırıyorum ve evet. Karabiberi.
Karabiberi.
Karabiberi iğrenç bir şekilde çamurlu su gibi içinde tutuyor. Biraz da su girmiş çünkü içine, haznesine, ama karabiberler içeride. Ya oğlum bir daha Dyson alırsanız gel. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Dalgayı, dümeni, şakayı bir kenara bırakıyorum. <laughs> Düşme. Yoksa annem beni süpürür. Evet arkadaşlar, yani e, işin şakasını makarasını falan bir kenara bırakıyorum. Ürün alınır mı? Arkadaşlar bu ürün beş yüz lira ve bu hiçbir işe yaramaz. Biraz süpürse diyeceğim tamam, hani e, masaya bile koysanız diyeceğim tamam yeridir hani. Ya sallıyorum hani, örnek veriyorum ama ya hiçbir anlamı yok. Süpürmüyor. Bu süpürmek değil, her şeyi etrafa attı. Azıcık karabiber döktüm ki yani onu alması gerekiyordu. Alabilirdi yani. E, ama full etrafa fırlattı, şu an her taraf karabiber. Birazdan da annemden dayak yiyeceğim. O yüzden ben yine şunu <laughs> e, abone yani bu ürün olmamış arkadaşlar. Yani Çin'den yine Çin bizi şaşırtmıyor. beş yüz liraya almış olduğumuz robot süpürgemiz hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Yani bir de dümenden altına bez koymuşlar. Yemin ediyorum şuradan bir az önce bir parça peçete kopardım, o daha iyi şey yaptı. Ne bu böyle yani, saçma sapan bir şey. Bu şekilde intihar edebiliyor. Tamamen sayfasında yazanların hepsi dalga dümen yani. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle saçma sapan ucuz ne gereksiz böyle <laughs> şey varsa bunları incelememi istiyorsanız e, abone... Oğlum abone ol. Lan dur, video sarı dolar falan yiyeceğim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Tamam, sakin ol. Aa!